Trendyol Süper Lig'in ikinci hafta açılış maçında Galatasaray sahasında Fatih Karagümrük'le kozlarını paylaştı ve rakibini üç ila sıfır mağlup etti. Duayen yorumcu Rıdvan Dilmen, mücadelenin ardından H T Spor'da, Galatasaray Fatih Karagümrük maçını çarpıcı sözlerle değerlendirdi. G. Saray, Barış Alper'i kaybetmek istemez. Barış Alper Yılmaz, Avrupa'nın devlerine ben her gün üzerine koyarak geliyorum diyor. Şampiyonlar Ligi'nde olan Galatasaray, Barış gibi bir oyuncuyu kaybetmek istemez. G. Saray Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dörte kalacaktır. Sallai sağdan gelen toplarda, kademeye girme konusunda problemi var. Galatasaray yerinde olsam önce kaleci, sağ bekten önce de orta saha alırım. Fırsat transferi kovalarım ve Abdülkerim'le yarışacak stoper ararım. Ne çok önünde ne de çok arkasında olacak bir oyuncu lazım. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde tempolu maçlar oynayacak ve ilk yirmi dörte kalacaktır. Geçen seneki gibi on bir puan fark olmaz, bu sene geçtiğimiz yılki gibi on bir puan fark olmaz. Galatasaray'ın oturmuş kadrosuna rağmen Fenerbahçe'nin de bu ligde sezon boyunca yarışta olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ı da bekliyorum, tabii alacağı oyunculara bağlı.